Değerli kardeşlerim, biz Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerinde incelemeler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ise Bakara suresi 29. Ayeti inceliyoruz inşallah. Arapçasını yazarak öncelikle size gösterelim.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde 29. ayetinde Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halaka lekum ma fil ardi cemi'an sümme steva ile semâi fesevahunne seb'a semavat ve huve bikulli şeyin alim. Bu ayet-i kerimenin Türkçesi şöyledir. Yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan O'dur. Sonra göğe yönelerek onu yedi gök halinde düzenleyendir. O her şeyi hakkıyla bilendir. Bu ayet-i kerime anlamı budur. Ve o zaman 1400 yıl önce indirilen Kur'an-ı Kerim'de yedi gök, yani buna işaret etmiş, atmosferin yedi kat atmosferin katmanlarına işaret etmiştir. Ve Arapçada ise seb'a semavat, yani yedi gök anlamına geliyor. Şöyle işaretleyelim. Seb'a semavat, yedi gök. Şimdi bilim adamları da son 100 yılda yaptıkları incelemede gerçekten atmosferin, gökyüzünde atmosferin yedi katmanı olduğunu ortaya çıkarmıştır. Onlar son 100 yılda bu bilim adamları inceleme yapmış. Ama 1400 yıl önce Kur'an-ı Kerim'de indirilen Bakara suresinde 29. ayetinde yedi gök olarak atmosferin katmanına işaret edilmiştir. Ve atmosferin katmanları da bir troposfer, iki stratosfer, 3 mezosfer, 4 termosfer, 5 egzosfer, 6 iyonosfer, 7 manyetosfer. Bunlar atmosferin katmanlarıdır. Ve bilimsel çalışmaların olmadığı bir dönemde daha dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyenlerin asıldığı, cezalandırıldığı bir dönemde Kur'an-ı Kerim'de atmosferin katmanlarına işaret edilmiştir. Bu da Kur'an'ın gerçek Allah sözü olduğunun işaretidir. Bilim adamları taş patlasın 100 yıldır bunu bulmuşlar. Ama 1400 yıl önce Kur'an-ı Kerim'de seb'a semavat, yani yedi gök olarak atmosferin katmanlarına Allahu Teala işaret etmiştir. Şimdi hiçbir bilimsel çalışmanın olmadığı bir dönemde ve okuma yazma bilmeyen bir peygambere, yani Peygamber Efendimiz okuma yazması o zaman yokmuş ve ona indirilen Kur'an-ı Kerim'de yedi Göğe işaret edilmiştir Allahu Teala tarafından. Bu da Kur'an'ın gerçek Allah sözü olduğunun işaretidir. Ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecektir. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Ve videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnşallah şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.